Dostlar herkese merhaba. Finans Expertiz kanalına öncelikle hoş geldiniz. Şunu söylemek isterim ki kanala gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve takibinizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada Fi Expertiz, Finans Expertiz'in kısaltılmış olan Fi Expertiz X hesabını da eski adıyla Twitter takip etmenizi rica ediyorum. Bu yayını hemen ilk önce öncelemek istedim. Yaptığımız analizde artık yavaş yavaş ilerlemeye başladık. Daha önceden size bu analizi paylaşmıştım. Aselsan'la ilgili olarak artık sevgili dostlar Aselsan'la işaretlerimiz geldi ve yavaş yavaş yükselmeye başlıyoruz. Alım yerimiz, alım fırsatımız şu andan itibaren burasıdır. Tabii ki bunlar her öncelikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Herkesin risk iştahı ve kendi bütçesi ayrıdır. Ben sadece kendi yaptığım işlemlerden fikirler sizlere sunuyorum. Alım fırsatı bu mum itibariyle geldi 61.80. Aslında bizim için 60.75 de çok uygundu. 61.80'i beklememizin sebebi al sinyalimizin bizim de burada oluşmasıydı. Yeşil ve üstün en üst noktanın bir altında olması ve RSI'da da bir miktar daha yükselişe geçmemiz bizi tetikleyerek buraya kadar geldi. Bunun da öncesinde bu analizde şöyle bir çanağımız vardı. Görüyorsunuz artık bu da yavaş yavaş oluşmuş durumda. Öylelikle ilk hedefimiz 63.50 ve hemen arkasından 67.25 olacak sevgili dostlar. Bu noktaları bu andan bugünden itibaren takip etmeye başlıyoruz. Sizce siz de lütfen takibe alın. Aselsan artık kendi yükselişine başlamıştır diyebiliriz. Peki bunu engelleyebilecek ne olabilir? Türkiye içindeki dinamikler, yeni gelecek olan ya da yapılması istenen anayasa kanunu ya da İsrail-İran savaşı ya da Rusya-Ukrayna savaşından gelebilecek herhangi bir ani haber tabii ki bu planımızı alt üst edecektir. Lütfen ona göre de düşünün. Ona göre de bir plan hazırlayarak bir B planınız olsun. Plan hazırlayarak bu sistemi ya da bu oyunu görün arkadaşlar. Benim diyeceğim Aselsan'la ilgili artık alım noktalarımız gelmiştir. Hedeflerimiz az önce söylediğim şekilde bellidir. Bu saatten itibaren takip edeceğiz.
Evet dostlar, Tüpraş hissemize baktığında artık o da yavaş yavaş ilerleme potasının içerisine girdi. Aslında beni şunu söyleyeyim arkadaşlar, benim çizimlerimde herhangi bir temel analiz ilgilendirmiyor. İşte Özkaynak açıklamış, o onu yapmış, bu bunu demiş, şuradan gelmiş. Ben matematiğe odaklı olarak teknik analize bakmak istiyorum ve teknik analizle işlemlerimi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şunu biliyorum ki birçok temel analiz kendini teknik analize uyduruyor ki Bitcoin'de bunu görüyoruz. Adamlar eğer düşürmek isterse Bitcoin'i, altcoin'leri de ezmek isterse iyi gelen haberleri dinlemiyorlar. Bunu da zaten biliyorsunuz. Bu Türkiye'de de böyle. Yabancı sizin hisseniz, şirketiniz ne kadar iyi olursa olsun herhangi bir şekilde yabancı akışı olmazsa iyi haberleri bir türlü görmüyorlar ve kötü haberlere odaklanıp borsa düşebiliyor. Bu yüzden teknik analiz benim için çok önemli. Tüpraş'a baktığımda arkadaşlar benim için önemli olan kırmızı çizginin üstüne çıktı. Tüpraş çok hızlı bir yükseliş trendinde mi? Evet, doğru arkadaşlar. Bu seviyeden alınır mı? Alınabilir. Bugün 2 Mayıs tarihindeyiz ve saatlerimiz 11 çeyrek geçiyor. Alınabilir fakat fazla yükseldiğinde illaki bir geri bir retest beklenir. Burası yükseldikten sonra ilk retestimiz burası olacaktır. 198.8 beklenir arkadaşlar. 198.8'den alındıktan sonra ya da en azından yok ben 198'i beklemeyeceğim, 200'den alayım yine de beklerim dediğiniz hisse bile çok şu an için yükselişte 200'den alınırsa bile stop noktamız arkadaşlar 182.1 olacaktır. Bunu da unutmayalım lütfen. Zaten eğer herhangi bir haber gelmezse az önce bahsetmiş olduğum yurt dışından kaynaklı, yurt içinden kaynaklı bizim istemeyeceğimiz, tahtacıların sevmediği ya da istemediği haber gelmezse Tüpraş'ın önü gerçekten açık sevgili dostlar. Fakat stopumuz her zaman 181, 182, 182 diyelim, 182 olacaktır. Bunu da unutmayalım. Şu anda dediğim gibi kırmızı çizginin üstünde bir retest olabilir. Ben retesti bekleyeyim, oradan daha iyi olur dersek 198.1 ya da 198'den alalım. Değilse şu andaki seviye 200 seviyesi arkadaşlar uygundur ve ilk hedefimiz 218-225 aralığı arkadaşlar. Hissecilerin, sermayedarların burada bir miktar karını boşaltıp daha sonra devam edeceği nokta olabilir. O yüzden 218 ve 225 bandına dikkat edeceğiz. Buraya kadar gelen bir Tüpraş hissesi daha sonra geriye dönmek isteyecek ve 208'den tekrar destek alarak yukarıya çıkmak isteyecektir. İkinci çizgisinde geçtikten sonra hedefi 240 olacaktır arkadaşlar. Burada da bir konsolide olan bir Tüpraş görebiliriz. Fakat daha sonra hedefimiz 239-240 olarak tespit olacaktır. Tüpraş hissesini de bu şekilde takip edeceğim. Evet dostlar, eczacı yatırımda yavaş yavaş yükselenler, yükselişe geçenlerden bir hisse olacak. Kesinlikle bu noktadan alınması gereken ve takip edilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Şu anda 236.3'te 236.3'te aldıktan sonra ilk hedefimiz arkadaşlar 263.50 ve arkasından 286 bölümünü takip edeceğim. Eczacı yatırımı takip eden arkadaşlar için bir retest gelir mi? Buradan 200 şu andaki bulunduğu 236'dan 227'ye bir retest gelir mi? Şu an için beklemiyorum. Zaten şuradaki retestini güçlü olarak görüyorum. Ve bu aldığı güçle buradaki yeşil yükselen çizgimizden aldığı güçle arkadaşlar büyük hedefim 263. Bunu burada belirtiyorum. 263'ten sonra işte asıl nokta olacak 246.8'e bir retest ve ondan sonra da arkadaşlar tekrardan 263 ve arkasından 286 hedeflerini takip ediyor olacağım. Eczacı yatırımda çok güzel bir nokta. Şu anda da fazla da böyle hissettirmeden yavaş yavaş alıcılarını da toplayıp yavaş giden tren ve tren gibi sonra hızlanan bir tren olacak belli. İlk hedefi 263 ve ondan sonra 286'yı takip edeceğiz. Eczacı yatırımda güzel hisselerden bir tanesi. Daha önce sizlerle paylaştığım gerek Alves olsun, Agrot olsun, Kafein yazılımı olsun, onların da hisselerini daha sonra gün içinde de yarın sizlerle paylaşıyor olacağım. Desteğiniz için beğenmenizi ve takip etmenizi istiyorum. Çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.